Evet, bir Müslümanın cuma namazı maceralarını dinliyoruz. Buyurun.
Vallahi bizim binadakiler camiye gitmeyin diyorlar. Vakit namazlarına gitmeyin diyorlar. Ben bugün erken kalktım, yarım saatte erken varayım dedim. 11:30 oldu, camiye girdim. Camiye girdim, önce ayakkabı ayakkabıyı aldım. Bambucak ayakkabı. Gerçi bir arkadaşım demişti. Ay sen gibisin bir arkadaşım demişti. Orhan abi, ayakkabıyı çalınmasını istemiyorsan ses şöyle şey yap da ses de alırsın. Ayakkabının çalınmasını istemiyorsan birini bir rafa, birini bir rafa koyacaksın. Tek ayakkabıyı kimse çalmaz. Üstelik birinin arkası duracak, birinin önü duracak.
Çalsa bile eşini bulamaz değil mi?
Eşini bulamaz.
Evet.
Hem bir tane baktı bir adam, kurnazın biri bir ayakkabıyı koymuş dese, arkası bir önünü falan eğer öbürüne bakmazsa falan, o hengamede o kadar organize çalamaz diye. Neyse biz onu dedik, ulan dedik zaten burada bir ayakkabıyı çalanın çıkması mümkün olmadığını bildiğim için öyle bir tedbir almadım. Ayakkabıyı elime aldım, suyunu hallara damlada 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 boş bir ayakkabılık buldum, ayakkabıyı oraya koydum.
Şöyle böyle tutunuz diye ters tutuyorlar ya, öyle tutmadım mı?
Yok yok. Aynen öyle falan pankras koydum. Baktım herkes öyle götürüyor. Ben de ilden ayrısı olmayayım. Zaten uyumsuz bir adamım. Uyumlu olayım. Öyle götürdük. Ayakkabıyı metanına koyduk. Metan sağ tarafa koydu. Ben sol tarafa yalnız söyleyeyim.
Cinametli Metehan mı bu?
Yok, cin gözlü metan.
Cingözlü, ha cingözlü.
Avşar metan.
Evet, Tomar'da.
Yalnız usuldendir iki kere dönüp ayakkabıya bakacağım. İki kere döndüm. Güzelce ayakkabılı zekamda şüphederek ayakkabılı solda içinde onu güzelce hafızaya yerleştirdim.
Saydın mı? Saydın mı rafları?
O sonra namazda falan da aklıma geliyor. Neyse ayakkabıyı oraya koyduk, caminin yarısı boş. Onlara gide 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 gide. Üçüncü safa vardı. Üçüncü safta zaten o tarafta parça parça şey var. Aynı Anadolu'daki sıra dağlar gibi tabureler yığılmıştı zaten. Tabureli amcalar vardı. Ben dedim ki sahi sağlam alayım dedim. Şey var, çantam var. Çantamda cüzdanım var. En azından onların taburesini burada çantayı dedim onların şeyin altına koy, taburenin altına koy.
Protokol gibi yani. Onlar protokol gibi hazır.
Neyse oraya vardık. Metan sol oturdu, ben sağ oturdum. Oturduk, biraz hoca anlatıyor işte şundan bundan anlatıyor. Hoca dinledik, iyi anlatıyor, Allah var hoca da iyi anlatıyor. Ondan sonra arada 5 dakika geçti geçmedi. Bir ses. Ben tam böyle geçti gibi bir şey.
Geçti mi geçmedi mi?
Cemaat ileriye gidiyor. Allah, Allah ileriye. Neyse hepimiz beraber ayağa kalktık.
Ben bir sefer ayağa kalktım işte, son kalkışım oldu. Herkes şöyle bir kalktı, ilerler gibi oldu, hiç kimse ilerlemedi, gene olduğu yere oturdu. Yalnız benim bir tuhafıma giden bir şey gördüm. En ön saftaki adamın karşısında duvar olduğu halde o da ayağa kalktı. Niye ayağa kalktı ben de anlamadım yani.
Da acaba bizim yürüyüş gibi duvar mı tepecek?
Duvarı dedi öbür tarafa geçti.
Yani
Neyse dedik canım, hava soğuk, insanlar da zaten bir tane cami var. İşte camiye de abdest aldım, sıkıştım, abdest alayım. Tekrar yalnız Türkiye Cumhuriyeti'nde tuvalet yok. Oradaki yeni yapılan alışveriş merkezinde de inşaatçılar var. Yani birisi abdest bozmaya kalksa Allah etmesin asfaltın ortaya işleyecek. Cami var, tuvalet yok. Abdesthane.
temelin köşelerine mi işiyorlar acaba onlar?
Bilmem. Ben işemedim de yani adam sıkışsa prostatı olan birisi işer. İhtiyar birisi. Neyse hacı oturduk. Çantamı o tabureli amcanın, 3 tane tabure var istediğin. Onun altına koyacaktım. İçinde Kur'an meali var. Lan dedim adamın altında dedim. Yani benim için sıkıntı yoktu. Adam bakarsa Kur'an meali ağzımı gözümü kırar o halinde.
Tabii.
Tabureyle kafamı kırar. Caminin içinde o tabureyle kafamı kırar.
Sen Kur'an'a hakaret mi ediyorsun da?
Çantayı aldım tencerenin önüne koydum. Kanefer vardı. Kaneferin üstüne koydum. Neyse arada 2 dakika geçti geçmedi. Arkadan bir daha. İlerleyin ya hava soğuk. Neyse sıçraya sıçraya gene herkes ayağa kalkar gibi oldu. İki ilerledik. En öndeki saf gene önünde duvar olmasına rağmen onlar ayağa kalktı. Gene dedim ya bunlar niye gene anlamadım onlar ayağa kalktığını. Tabii vakit ilerledi.
Şimdi arkadan komut geliyor ya, komutu yapacak yani.
Komut geliyor. Sıçrayarak şöyle bir sıçrayarak kalkıyor. Tamam, sıçrayarak kalkıyor. Ondan sonra şey yaptık, velhasıl ezanı Muhammed'i okumaya başladı. Daha arkadan sesle geliyor ezan okurken. İlerleyin ya, ilerleyin, biraz, biraz, biraz. Hoca da bir yandan diyor ki, Cuma hocam herhalde. Ezanı Muhammed'i hürmetiniz olsun. Neyse gene onu da dinlemiyorlar. Hoca diyor ki, ümmeti Müslüman diyor. Birbirinizin üzerine diyor, secde edebilirsiniz diyor. Sıkışık durun diyor. Yalnız biz öndeki adamlara yaklaştık. Yani tampan tompanayız neredeyse. Arada 30 santim var ki secde diyeyim. Ben arkama bir baktım ki arkadaki adamla benim aramda hala 1.10, 1.20 mesafe var.
O takip mesafesini hala koruyor.
O hala koruyor. Hala herhalde üst üste secde etmeyi daha şey yapmıyor yani. Fırsata yer bulamıyor, kendine yapıştırmıyor. Sünneti öyle fırça yiye yiye kıldık. Ben öndeki adama, öndeki adam da zaten oturarak kılıyor, ayağını uzatmış.
Hı.
Ben onun sırtına güzelce secde ederek kıldım. Adam da bir rahatsızlık duymadı. Ben de duymadım. Bu sefer hoca uzun bir şeyden sonra, hutbeden sonra Farza duracağız. Yine hoca diyor birbiriniz üstüne secde edin diye. Baktık yine yanındakiler.
Secde eden var mı peki? Yani hoca diyor ya,
Vallahi ben sünnette ettim. Etrafa, namaz etrafa bakamadığım için ben ettim. Ama sünneti erken bitirdiğim için tekrar baktım eden falan da yoktu. Yine hala millet kafasını öbürünün ayağına, hatta ayağına tek dahi olmaz. Soku da sokacağı yere. Şöyle kız buklu şöyle abdest bozacak pozisyona geldi. İnan var ya birbirinin ayağını torta oldu.
tor top oldular dedi.
Ya üstündeki de secde giriyor. Ayıp sayıyor.
He.
Ulan adamın sırtı diyor, sırtına adamın sırtına bir şey dedi falan diye camide korkuyor. Secde edemiyor. Neyse farza durduk, baktım metandan ben şey yapıyor, belki de başkaları da yapıyor. Farz bitti. Allahümme tesselam ve min kesselam. Dedi ayağa kalktım öbürünü beklemeden bir an önce gideyim aradan sıyrılayım. Çünkü cumamı kılmış, hutbemi dinlemiştim, farzımı kılmıştım, gideyim dedim. Aman Allah! Bir insan seli, bir insan seli,
Herkes senin gibi düşündü herhalde. O yüzden mi acaba?
bilmem kilitlendi. Trafik kilitlendi. Sivas Kesesi'ne döndü yani akşam trafiğine.
Allah etmesin Kabe'de izdihama uğrayıp da 70 tane ölen Müslüman gibi olacakmışsınız.
Vallahi ondan sonra neyse baktım. Oraya yığıldı. Oraya bir yere durdum. Oturdum. Oradan bir ses geldi. Açılın, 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 açılın. Çocuğun birinin tansiyonu düşmüş. Ambulans gibi wing wing olmadı. Oradan bir şey yaptı. Baktım lan gene çıkartacak. Orada gene oturdum. Adam biri var yanıma geldi. Vallahi dedim, bana camiye gelme diyorlar kardeşim dedim. Şuna bak dedim. Mahsur kaldım.
Nasıl geleyim korkumdan böyle bir şeyle.
Ha korkumdan tabii ama bir şeyde rahatsız. Ayakkabıyı o girişe koymadım. Ayakkabı ezilmedi. Ayakkabı Irak'ta.
Çalınma ihtimali de yok.
Çalınmayı düşünmüyorum yani.
Lan bu
Çalınırsa çalınır, kalırsa. Ya çalınır ya çalınmaz. Ama çalınmazsa ayakkabı ezilmeyecek. Ondan sonra baktık yok. 1, 2, 3, 5, 5 dakika geçti yok. O sırada var ya, çıkışta bir sıra. Ayakkabı için kavga yaptı. Camda şöyle kafamı açtım, camı açtım, baktım orada birine o elma satan kamyonu oraya götürüyor. Adam kızıyor, ayakkabı için dövüştürüyor. Ama cami çıkışında kavga. Ödüm patladı. Korktum. O sırada Türkler caminin penceresinden çıkmayı keşfetti. Baktım ki caminin ayakkabıyı alıyor, caminin penceresinden dışarıya çıkan insanlar gördüm.
bir an önce kendini can havliyle dışarı
Can abiyle dışarıya atıyorlar. Velhasıl 2'de bir 10 dakika çıktı. 10 dakika içinde 20 kere ilerleyin diye fırça yedim. Hoca ezanı bölüyor. Fırça attı. Millet birbirine secde etmedi. Ondan sonra o ayakkabıya yaptı.
nefes alamadığı için çocuk tansiyonu oldu.
Kavga çıktı ve imam şunu diyor.
Üstü, şey yapın diye, camı açın diye, camları açın, camları diye, millet terleyip hasta olacak diyor. Halbuki sen yani montla durduğun zaman bir nevi klima etkisi yapar o, korur seni. O da yok, velhasıl camdan çıkmadı. İlk önce de çıkamadım. İyi ki çıkamadım, o adamın ayakkabısına bassam benim ağzımı gözümü kırardı. Velhasıl var ya, bir cuma kıldık ama Allah geri canımızı bize bağışladı. Yani. Şimdi ey ümmeti Müslüman, bunlar
Bir cuma namazında elhamdülillah sağ salim kılabildik diye şükrettik yani kendi halimize.
evet. Evet. Haftada bir bir araya geliyoruz. Ama korku filmi gibi. Camide yediğim fırçaları geçersek, ayakkabı için kavga yapan adamları geçersek, camdan atlayanları geçersek, efendim söyleyeyim, o teri, o şu, iyi ki caminin içinde kavga olmaz.
Ayrıca insanlar biraz gergin gibi değil mi?
Gergin ve şu var, cumaya gel.
Yani cumada bile gergin insanlar.
Ya bu üzüldüm ben. Bugün eğer oğlumu götürseydim, o dışarıda ayakkabı için kavga oğlan bir daha ben acaba birinin ayakkabısına basarım da ağzımı gözümü dağıtarlar mı diyeyim yani. Oğlan da bugün yanımda gelmemesin. Ben hoş gel bazen de geç, o zaman da gelmiyordu. Bunu artık üzülerek söylüyorum. Bunu artık böyle kar sayıyorum neredeyse.
Cumaya bundan sonra herhalde